Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mini mini bir kuşu söyleyeceğim. Mini mini bir kuş donmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş konmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeri cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş donmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeriye cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Mini mini bir kuş konmuştur. Pencereme konmuştur. Aldım onu içeri cik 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 ötsün diye. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak boş kaldı. Arkadaşlar bugün videomun sonuna geldik. Videomu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. İstediğiniz bir şarkı da varsa aşağıya yazabilirsiniz. Unutmuşum. Hoşçakalın.